Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere macera, fantastik dizi ve film önerilerinde bulunacağım. Ailelerini dört ay önce bir trafik kazasında kaybetmiş olan on yedi yaşındaki Elena ve on beş yaşındaki kardeşi Jeremy, yaşadıkları acı sonrası hayatlarına devam etmeye çalışmaktadırlar. Elena çevresinde her zaman güzelliği ve başarılı bir öğrenci olmasıyla ön planda olmuştur. Yaşadığı acıyı dış dünyadan saklama çabasındadır. İki vampir kardeşten Stefan ve Damon'ın kasabaya gelmesiyle, Elena ile Stefan hemen birbirlerine karşı ilgi duymaya başlarlar. Ardından dizide farklı farklı aşklar başlar ve yeni vampirler olur. Teen Wolf, Scott McCall adında bir lise öğrencisinin ormanda dolaşırken bir kurt adam ısırılması sonucu yaşadıklarını anlatan doğaüstü dramasıdır. Scott, bir kurt adam olduğu gerçeğini, hayatı ve vücudundaki değişiklikler konusunda ona yardımcı olan en iyi arkadaşı Stiles Stilinski ve bir diğer gizemli kurt adam Derek Hale dışında herkesten saklayarak sıradan bir yaşam sürmeye çalışır. Ardından tilkilerle, çakallarla ve ölüm perileriyle birlikte çetin bir mücadele içine girerler. The Hundred, Kass Morgan'ın kitap serisinden uyarlanan bir kıyamet sonrası dramasıdır. doksan yedi yıl önce nükleer Armageddon, dünyanın büyük bir kısmını yok etmiş, birçok medeniyeti çökertmiştir. Hayatta kalan on iki farklı ulustan, toplam dört yüz kişi ise dünyayı terk etmiştir. Yıllar içinde uzayda kaldıkları bu yerde üç nesil yetişmiştir ve insan sayısı dört bine ulaşmıştır. Bu gruplarda ölüm cezası ve nüfus kontrolü gibi sert uygulamalarla kurulan bir düzen vardır. Şimdi kaynakları tükenme noktasına gelmiştir ve bu on iki grup bir araya gelip tekrar hayatta kalmanın yollarını aramaya başlarlar. Çözüm olarak elbette ki dünyaya dönmek akıllarına gelir fakat dünyanın halen yaşanabilir olup olmadığını bilmemektedirler. Bunu test etmek için de yüz adet mahkum genç insanı dünyaya gönderirler. Kimi uzayla bağını koparmak isteyen, kimi hükümetinin verdiği görevi yerine getirmek isteyen bu gençler arasında daha gelir gelmez gruplaşmalar, lider olma çabaları, sürtüşmeler başlar. Tehlike yıl dolu olan yeryüzünde hayatta kalmaları, iş bölümü ve iyi anlaşmaları gerekmektedir. Locke ve Key, babaları gizemli bir şekilde öldürülen üç kardeşin, anneleri ile dedelerinden kalma anahtar eve yerleşmesiyle yaşananları konu alıyor. Taşındıkları evde babalarının ölümüne dair cevapları bulacakları sihirli anahtarlar keşfeden Locke kardeşler, bu farklı anahtarları ve onların eşsiz güçlerini fark ettikçe, gizemli bir şeytan uyanır ve anahtarları ele geçirmek için harekete geçer. Kardeşlerin bu anahtarları koruması gerekmektedir. Anahtarları korumaya çalışırken maçlarına gelen macera anlatılmaktadır.
The Darkest Minds, A B D'deki insanların önemli bir kesiminin ölümüne sebep olan veba salgınından özel güçler kazanarak sağ çıkan bir grup gencin hikayesini anlatıyor. Hükümet hayatta kalan çocukların tehlikeli olduğunu söylüyor ve hepsinin kontrol altına alınması gerektiğini belirtiyor. Filmimizde birkaç çocuğun mücadelesinden bahsediliyor. Çocukların mücadelesinde önlerine bir sürü engel çıkıyor ve bu zorluklarla başa çıkmaya çalışma mücadelesi anlatılmaktadır.